Birden çok güçlü bir bölüm yazdım da kitabı az önce. Ve böyle yaptığım doğumlardan sonra şey oluyorum, çok yüksek enerji geliyor. Wow, çok önemli bir şey yazdım, wow diye böyle. Ve çok büyük rahatlamış hissediyorum. Zaten aslında farkında değilsiniz ama insanoğlu, özellikle kadınlar, buraya sadece ve sadece realiteyi yeniden yeniden doğurmaya geldiler. Onu çocuk yapmakla karıştırıyorlar. Halbuki hayır, fikirler, projeler, sanat, yani her şey, bizden çıkan her şey doğum aslında. Neyse, ben de günlük doğumumu yaptım. Sonra şunu çok böyle bir canlıda anlatmak istedim. Realiteyi nasıl yarattığımız ve nasıl formatladığımızla ilgili. Evet. <laughs> Şöyle bir yandan da yürüyorum ve dışarıdan ses gelebilir ama anlatacağım. Ve tek kuruş para almayacağım, aile desteği, kendi paramı kazanacağım. Ondan sonra ve bu yüzden böyle orada tutunabilmek ve çok güzel bir holding, çok güzel bir pozisyon. İnanılmaz iyi ve maaşı falan da müthiş. Hiçbir şekilde kaybedemem. Böyle ölüm kalım meselesi gibi o işe tutunabilmem çok önemli. Ve çalıştığım yerde de benim üstümdeki kişi direkt CFO'ydu. Ve şey demişlerdi bana, çok zor bir adamdır. 5 tane kişi çalıştı onun yanında çalışan kişi değişti. Bu beni daha da korkuttu. Hayır, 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 burada tutunmak zorundayım. Sonra dedim ki, otomatik bir şöyle fikir geldi. Ben dedim şey yapmalıyım. Bir dakika, bir arkadaşım gördüm. Canım. <laughs> Ben dua edeyim. Zaten ben dua master bir insanım yani. Geçen bugün mü Kayara'da paylaşmış ya, dualarla realiteyi şekillendiriyoruz diye. Neyse, benim içimde hep vardı. İlk eğitimimin adı da dua etme sanatıydı zaten. Onu şimdi akademiye tekrar koydum. Dua etme sanatı var yine. Ben dua etmeye başladım ve nasıl <laughs> dua etmeye başladım? Bak, sürpriz sonlu. Tanrım patronum beni çok sevsin <laughs> böyle. Her sabah dua ediyorum. Böyle olursa kovulmayacağım zannediyorum. Ve birden, şimdi beni az çok tanımışsınızdır. Çalışkan ve zeki bir insanım. Başak Burcu olduğumu bir milyon kez söyledim zaten. Yükselenim de Başak. Hata yapma yani pek mümkün olmaz Başaklarla, biliyorsunuz ve hayat memat meselesi gibi kendini işe vermiş bir insan hata yapmaz. Şimdi ben bu dua etmeye başladıkça, bu duayı etmeye, ben deli gibi hata yapmaya başladım. Neden?
Neden? Neden biliyor musunuz? Çünkü patronum egosu çok yüksek bir adamdı ve onun yanında çalışan kişiler ondan daha zeki olduklarında kendisinin hata yapma payı kalmıyor ve kendisi eziklenecek zannediyor ve adam kendini içgüdüsel olarak güvende hissetmiyor. Ve dolayısıyla etrafındaki ondan daha zeki insanları seven bir tip değil bu. Ve benim işimi eksiksiz ve tam yapmam onu aslında mutlu etmiyor. O benim hata yapmamı istiyor. Ben hata yaptıkça o da aa okey tamam o zaman hadi affettim ama bir daha olmasın diye tanrı kompleksini benim üstümden tatmin edince adam mutlu oluyor. Ve ben şok içindeyim. Yani neden sürekli hata yapıyorum? Ben aptal birisi değilim ki, hiçbir şirketimde de böyle olmadım, çalıştığım şirketlerde. Hep böyle çok başarılıyımdır falan. Niye burada böyle olmayacak hatalar yapıyorum diye araştırdığımda <laughs> çünkü Yelizciğim, patronum beni çok sevsin diye dua ediyorsun. Hata yapan insanları seviyor ki affedebilsin. Ve hata yapan kişi ona duygusal olarak ve psikolojik olarak borçlu kalsın. Kendisini içgüdüsel olarak o şekilde mutlu <laughs> hissettiği için sen beni sevsin diye dua ettikçe hata yapıyorsun. Sonra <laughs> bunu çözdüm ben. Dua etme sanatı hep bunun üzerine zaten. <laughs> Dedim ki okey, duayı şöyle değiştiriyorum. İş yerimde çok huzurlu çalışayım. Çok huzurlu olayım. Bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Patron sürekli yurt dışında ve yok. İş de yok, kendisi de yok. Ve ben böyle özgürüm falan. Hiçbir işim yok. Bütün gün Kayarağ'ın web sitesinde takılıyorum. Forumlarda, YouTube'da geziyorum. İş yok çünkü. Gerçekten yok. İş var da yapmıyor değilim. Yani yok, iş yok. Ondan sonra bu sefer de ben tribine girdim. Beni bu sefer işe yaramıyor, buna gerek kalmadı diye. <laughs> Çıkarırlar mı acaba diye. Ondan sonra bu sefer terfi etmek için dua etmeye başladım ve 2 ay içinde terfi ettim çok daha iyi bir pozisyona. Orada böyle full power tüm becerilerimi kullanarak ben kendimi gerçekleştirebiliyordum. Bu hikayenin sonu çok acıklı, oraya gelmeyeceğim. <laughs> Böyle yani arkadaşlar, nasıl? Yani kıssadan hisseyi almışsınızdır diye düşünüyorum. Bu canlıyı çok içimden çıkmak geldi. Kitaba da yazmıştım da bunu. Realitemizi nasıl biz yaratıyoruz? Karşıdaki kişiye göre şekillendiğimizde ne oluyor? Karşıdaki kişi bize göre şekillendiğinde ne oluyor? Aslında ilişkiler, kendinizi ve realiteyi, ezoterik kanunları, her şeyi hayat başlı başına keşfetmeniz için özellikle ilişkiler çok çok inanılmaz bir araç. İlişkiler üzerinden kendinizi de görebilirsiniz. Evrenin işleyiş şeklini de gözlemleyebilirsiniz.
Buradan daha felsefik başka yerlere gidebilir ama burada bırakacağım canlıyı. Boğaz. <laughs>